Umutsuzum. Umut istiyorum yarından. Yan yana yatan ölüler, insan ölüleri, kopmuş organlar, dallarda, damlarda savaş diyeceğim diyemiyorum. Duvar, duvarlar var, yıkık dökük, delik deşik bizim duvarlarımız. Sıra sıra tabutlar, tabutlara sığmayan bebeler. Feryat figan ağlayan analar, babalar, çığlıklar. Bakıyorum etrafıma, kimse yok. Bomboş sokaklar. Ölen kim? Öldüren kim? Çiçek açmıyor tohum. Toprak tohuma durmuyor. Kanıyor, yanıyor, baş kaldırıyor. Ölen ben, öldüren ben. Umutsuzum, umut istiyorum yarından. Bu güzel şiir, bu anlamlı şiir Ali Erkan Güneri'ye ait. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.